الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. عليك يا سيد الأولين والآخرين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Gibi güzel bir cemaati toplamayı Allah Celle Celaluhu bize nasip etti. Siz de güzel bir hayat yaşayın, size de böyle güzel bir cemaat gelsin. Varlığınızla onların İslam'ına şahitlik ettiniz. Bir de helallik alma meselemiz kaldı ki, bunu da Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizzat kendisi dostlarına öğretmiş. Bizim şu anda yapacağımız onlara bir helallik vermek, bir rızalık vermek, bir hüsnü şehadet vermek. Yoksa onlar alacaklarını aldılar, çok güzel şeyler aldıklarını da sizin gibi güzel bir cemaati toplayarak bize gösterdiler. İnsanoğlu giderken bazen yalnız gidiyor. Benim yardımcım var, işlerimde bana yardımcı oluyor. Ben ona tek kişiyle kıldığım cenaze namazları var dediğimde tuhafına gitmişti. Bir gün Edirnekapı Şehitliği'ndeyiz. Bu güzel cenaze imamı kardeşlerimizden birisini gördüm. Araba yalnız başına gidiyor.
Dedim ki bu cenazeyi takip edelim, kimsesi yok. Bir cenaze imamı, bir şoför kardeşimiz ve o vefat eden kişinin de bir kızı ile bir torunu var. Gittik, cemaat olduk. Rabbimizin rahmetine o güzel insanı yine yalnız göndermemeye çalıştık. Rahmetli babacığım şu ayeti kerimeyi okurdu. Buradaki şahitlerin, sizlerin değerini anlatmak için. Estaizu billah. İnna lenensuru rusulena vellezine amenu fil hayati dünya ve yevme yekumul eşhad. Şüphesiz kesinlikle biz elçilerimize ve müminlere, önümüzde iki mümin duruyor. Biri mümin, biri mümine. Dünya hayatında da şahitlerin dinleneceği günde de yardımcı oluruz. Siz işte bu güzel insanların dünya hayatındaki yardımcıları oldunuz Allah'ın emriyle. Öbür tarafta da kendi amelleriyle bu vazifeyi tamamlayacaklar inşallah. Şimdi bu iki güzel insan için, Hüsnü hocamız ve Nuran Toker hanımefendi için sizlerden dünya ve ahirete müteallik hak ve hukukunuzun helallığını isteyeceğiz. Ama öncelikle onların Allahu Zülcelal'e iman etmiş, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı peygamber ve rehber kabul etmiş, yüce kitabımızın ahkamını baş tacı edinmiş, iyi bir mümin ve mümine olduklarına şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Allahu Zülcelal şehadetimizi kabul eylesin.
Amin.
Dünya ve ahirete müteallik hak ve hukukun helali istenirken söz olsun diye değil, her iki güzel insanın da varisleri burada, hak ve hukuku olan onlara müracaat etsin. Onun dışında her birimizin eksiği var. Hakkınızı ve hukukunuzu helal etmeniz doğru olanıdır. Dünya ve ahirete müteallik hak ve hukukunuzu lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Lütfen helal edin.
Helal olsun.
Lütfen helal edin.
Helal olsun.
Kendilerinden razı mısınız?
Razıyız.
Razı mısınız?
Razıyız.
Razı mısınız?
Razıyız.
Allahu Zülcelal sizlere de bizlere de cenaze namazlarımızı kıldıracak Emrullah hocam gibi ömrü mihrapta geçmiş, hocamız gibi ömrünü mihrapta tamamlamış, gözü Kur'an ile yaşlanmış ve dostlarını yalnız bırakmayan güzel cemaatler nasip eylesin.
Amin.
Her birimizin dünyası ve ahireti mamur olsun. Her iki güzel büyüğümüzün de mekanları cennet olsun. Allahu Zülcelal'e emanet olun. El Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.